Batı hayranlığı. Yani Batı o günde bugün de kendi tarihsel kökü temeli olarak Antik Yunan'ı kabul ettiği için tek parti dönemi de bugün yaşayan insanların akıl hayal edemeyecekleri ölçüde Batı yanlısı olduğu için, Batı aşığı olduğu için Yahya Kemal'in meşhur Mehlika Sultan'ın Aşıkları şiirinde hicvedilen odur aslında. Ve Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nde de hicvedilen gene aynı şeydir. O uçuk, o manyakça Batı taraftarlığıdır. Otomatikman bir Yunan hayranlığı da söz konusu oluyor. Hatta bunu geçenlerde Mustafa Armağan Hoca kendi Twitter hesabında Lozan'ın yıl dönümlerinden birinde basında yayınlanmış bir illüstrasyonun görseli olarak paylaştı. Türk askeri Antik Yunan ya da Roma askeri kıyafetinde çiziliyor böyle eteklikli, pileli bir eteklik giymiş. Altına başında tolgası var. Kısa elinde bir kılıç tutuyor falan. Roma şeyleridir onlar. Sebebi o. Bu tabii iyice uçukluk noktasına gidince Antik Yunanlıların da etnik olarak aslında Türk oldukları iddia edilmeye başlanıyor. Geçen de söz ettik. İşte Athena aslında at avrat, Apollon aslında işte at oğlan falan gibi böyle hani psikiyatrinin konusu olabilecek şeyler ileri sürülüyor. O zaman Yunan'a hayran olmak da sakıncalı olmaktan çıkıyor. Çünkü diyorlar ki bunlar da Türk zaten. Dolayısıyla Yunan'a bir Türk'ün hayran olması demek, Yunanlılar da Türk olduğundan ötürü bir Türk'ün Türk'e hayran olması demektir. Buna da dünyada akıl taşıyan hiç kimse itiraz etmez. Evet, bu memleket böyle dönemlerden geçti arkadaşlar. İster inanın, ister inanmayın.